Merhaba arkadaşlar. Eğitim serimizin ilk videosuyla seriye başlayalım. Öncelikle bu videoda KiCad'in avantajlarını, işte diğer programlara göre avantajlarını, dezavantajlarını, neden KiCAD eğitim serisi çekmemiz gerek, yani çekeceğimi ve içeriğinin neler olacağını az çok bahsetmek istiyorum. Fakat burada videonun ana konsepti KiCad'in diğer programlara göre avantajları ve diğer hangi devre tasarım programları piyasada mevcuttur, bunları tartışacağız. Burada KiCAD yüklü. Fakat KiCad'in kurulumunu nasıl yapıldığı dahil videolar içerisinde olacak. Sıfırdan bir eğitim serisi olacak bu. Devre tasarım programı ikinci olarak EasyEDA diyebilirim. EasyEDA da güzel programdır. EasyEDA'dan özellikle direktmen devreyi tasarladıktan sonra JLC PCB ile anlaşmalı bir şekilde layout'u, hani Gerber çıktısını direktmen JLC PCB'den sipariş verebiliyorsunuz. Bu dediklerim şeyler uzak şeyler gelebilir size. Bunlar eğitim serisi içerisinde nasıl olduğu, ne olduğunu, işte Gerber'in ne olduğunu, Gerber çıktısının, işte tasarladığımız PCB'lerin Gerber çıktısını nasıl alabileceğimizi. Mesela burada bir Gerber yazalım öncelikle. Gerber PCB yazarsam anlaşılacak diye düşünüyorum. Üzerinden anlatırsam daha iyi olacağını. Elimde çalışmalar mevcut fakat açmak şey olmasın diyorum. Yani mesela şimdi burada çizdiğim bir devre tasarımını düşünelim. Bu devre tasarımdaki her bir renk diyelim en azından şu anda. Her bir renk, her bir katman aslında bir makinenin çizmesi gerektiği yollara gösteriyor. Bu çıktığında işte bunu fabrikasyon için çıktı aldığımız zaman da Gerber çıktısını sağlamış oluyoruz. İşte başka devre tasarım programı olarak Proteus diyebilirim. Proteus da kullanılıyor. Proteus bende yüklüydü, evet. Proteus da kullanılıyor devre tasarım programı olarak. Daha çok tabii Proteus'u simülasyonlarda görüyoruz. Zaten bir eğitim serisi de onun üzerine gelecek. Simülasyonlar üzerine. Proteus'ta simülasyonlar, işte LTSpice'da simülasyonlar nasıl yapmamız gerektiği hakkında bir eğitim serisi de oraya gelecek. Aynı zamanda Altium var. Altium da şöyle gerçekten çok iyi bir program. Piyasadaki birçok yerde kullanılıyor. Apple, Nvidia gibi büyük firmalar da bu devre tasarım programını kullanıyor. Aynı zamanda bunun yanında şöyle bir program daha var. Evet, şimdi bulduğum siteyi. Cadence diye bir program daha var. Bu Altium gibi gerçekten çok profesyonel, çok üst tasarımlarda. Yani ben size şöyle bir örnek vereyim. Nvidia'nın işte şu an en güncel ekran kartını düşünelim. Bu ekran kartının tasarımını %90 ihtimalle bu program üzerinden yapılmıştır. Kendi üzerinden yapılmıştır. Ciddi kompleks bir program. Yani yapım aşamaları cidden zor. Fakat çok güzel çıktılar veriyor bize. Yani devrenin her şeyini simüle edebiliyoruz. Çizdiğimiz devre üzerinden simülasyonları sağlıyor bu. Tabii Altium da bunu ciddi bir oranda sağlıyor. Yani bu biraz şey, büyük firmaların kendi arasında işte hani ne derler ona, çalışma kültürü. Çalışma kültürüyle alakalı. İşte kendi kullanıyorlarsa kendinden devam ediyorlar ve aradıkları donanım tasarımcının kendi bilmesini istiyorlar. Diğer, yani mesela bazıları Altium istiyorlar. Altium kullanmamızı istiyorlar. Fakat şu anda open source olarak en büyük avantajı KiCad'in en büyük avantajlarından biri open source olması. Open source olarak KiCAD şu an bir numaralı. Aynı zamanda kendi içerisinde dahil olarak kütüphanelere mevcut. Şöyle söyleyebilirim. Print. Ya mesela bir devrenin işte komponentin footprint'i. Bunlardan bahsediyorum. Ya bunların birçok çeşidi KiCAD içerisinde dahil olarak kütüphanelerde var. Bunların hepsi video içerisinde gösterilecek. Şu anda sadece üstünkörü olarak anlatıyorum. KiCAD'in diğer bir avantajı da şu. Kendi içerisinde, şu az çok göstereyim. Burada tabii detaylı anlatacağız. Kendi içerisinde birçok şey var. Mesela işte PCB editörü var, footprint editörü var, işte Gerber Viewer mesela. Birçok programda bu yoktur. Çıktı aldığımız Gerber'i direkt ben buraya ekleyerekten fabrikasyon tarafında nasıl gözükeceğini kendi içerisinde dahil olarak bir eklenti olarak eklemişler. Buradan görebiliyoruz. Bu çok güzel bir avantaj. İşte burada image converter var. Image converter dediğimiz şeyde elimizde bir resim var. Bunu PCB üzerine aktarmak istiyoruz. Bunu nasıl yaptığımızı göstereceğim tabii ki de video içerisinde hepsi olacak. Seri içerisinde daha doğrusu. Kendi içerisinde kalkülatörü var. Bu çok beğendiğim bir özelliği. Yani birçok şeyi hesaplayabiliyoruz buradan fakat bunun için daha özel bir program var. Daha güzel bir program var. Onun üzerinden göstereceğim size. Hani bunu kullanabiliriz. Birçok şey işimizi görüyor. Fakat ileri projelerde kullanmamız gereken farklı bir program var. Onu da göstereceğim size. Onun üzerinden de devam edeceğiz. KiCAD'in şu anda en büyük avantajı yani ücretsiz olması, aynı zamanda kullanıcı sayısının yüksek olması, kullanıcılar kendileri bunlara eklenti yaparaktan, eklentiden kastım şu, buradan direktmen eklentileri ekleyerekten, insanların yaptığı eklentileri, kendi işimize gelenleri ekleyerekten yapım aşamasında, üretim aşamasında bize birçok kolaylık sağlıyor. Tasarım aşamasında olsun, birçok kolaylık sağlıyor. Yani bu da güzel bir avantajlarından biridir. Zaten kendi kullandığım 10, yanlış değilsem 8 veya 10 tane bir eklenti var. Bu eklentileri nasıl kullanıldığı ile ilgili bilgiler de gelecek seri içerisinde. Şu anda bu videoyu KiCAD'in avantajlarından bahsettik genel olarak. Bu videoyu ben burada sonlandırıyorum. Diğer videoda neler kullanmalıyız? Hani daha doğrusu eğitim serisi içerisinde neler olacak? Adım adım anlatmayı planlıyorum. Biraz doğaçlama gidecek tabii ister istemez. Fakat güzel bir süreç olacağına inanıyorum. İyi günler.